Merhaba dostlar, hepimize <clears throat> mutlu haftalar dilerim. Bu haftaya çok güzel başladık. 4 Aralık Pazartesi gününde yeşille uyandık. Sonunda uzun zamandır söylediğim gibi Bitcoin'de 38.000 doların üstünde fiyatlanmalar sonrasında 40.700'lere hızlı bir şekilde gideceğimizden sürekli bahsediyordum. Bu gerçekleşti dostlarım. Hatta şu anda 40.000 doların da üstündeyiz. 41.500 dolarda fiyatlanma görülüyor ve altcoin'lerde de ister istemez çıkışlar başladı. Luna Coin bu ipi şu anda çekmiş durumda dostlarım. XRP'ye de bakacağız. Yaklaşık 2 yılın sonunda artık bir Telegram grubu çok yoğun isteğe maruzken açmamak olmazdı. Açtık ama yatırım tavsiyesi vermeyeceğiz dostlarım orada. Duyuru, haber, gelişmeler veyahut da benim piyasayla ilgili atıyorum gecenin saatin ikisinde ters bir şey gördüm, bir şey oldu. Hemen oraya buraya Telegram'a yazacağım. Çünkü saatin ikisinde gidip YouTube'a video çekemiyoruz dostlarım. Yani alarm gibi düşünün. Ücretsiz açıklamalar kısmına bırakacağım Telegram kanal linkimizi, Kripto Tefo duyuru. Videonun açıklama kısmından gidip sizler de buraya gelebilirsiniz dostlarım. Link burada, bakın, kopyalayıp yapıştıracağız. Oradan geleceksiniz. Burada VIP grubumuz için de arada bilgilendirmeler, duyurular da olacak. VIP gruba girmek için de şöyle katıl butonundan dostlarım trade al sat yapıp 1000 TL verip gelebilirsiniz. Ekstra olarak ücretsiz bir şekilde gelebilmek için de bu kanalda bulunan linkten MEXC link borsasına linkine tıklayıp kayıt olup bir defa oraya kasanızı taşıyıp al sat yapıp buradaki admine yazarak VIP trade grubuna da girebilirsiniz. Bu trade grubu değil, duyuru, muhabbet, sohbet kanal grubu dostlarım. Duyuruların olduğu, önemli şeylerin olduğu, sürekli grup da değil bu muhabbet edilecek. Sadece bilgilendirmelerin olduğu, piyasayla ilgili yeni bir gelişme olduğu, haber geldi, bir şey oldu. Burada paylaşılacak. Bunu da unutmayın. Ücretsiz gidip katılabilirsiniz dostlarım. VIP gruba da girebilirsiniz. İndikatörleri de görmek isterseniz buradan kazanan trader'la zaten katılda arkadaşlar da var. Onlara da şu oynatma listesinden gelip burada al sat taktikleri dediğim hepsine ulaşabilirsiniz dostlarım. Haberiniz olsun. Şimdi geçelim XRP üzerine konuşalım. Bitcoin 41.500 dolarda fiyatlanma yaptığından bahsettik. Hemen XRP'ye şuradan bakalım dostlarım. Ne durumda? Görüyorsunuz dostlarım, bakın. XRP'deki şu mumun yaptığı hareket yani inanılmaz derecede tehlikeli. İnanılmaz derecede tehlikeli. Yani bir altcoin, Bitcoin, diğer altcoin'ler uçmaya kalkmışken böyle bir hareketi nasıl yapar? Bakın fiyat açılışı 64 centten yaklaşık olarak 58 centlere düştükten sonra toparlamaya çalışıyor ki şu anda toparlamış durumda.
Halen daha yeşil elmamız yukarıda. Benim halen daha hedefim ilk aşamada 90 cent, 88 cent, daha sonra da 92 cent. Yani ben böyle bir hareketi XRP'de göreceğimizi düşünüyorum. İndikatörümüz de al vermiş durumda. Yani ilerleyen zamanlarda XRP'de şöyle bir hareket görmek gayet mümkün arkadaşlar. Bana sorarsanız piyasa tamamen olumlu yönde ilerliyor. Umarım artık bir borsa çöküşü, bir kötü haber bilmem ne olmaz da piyasayı etkilemezler. Bizim takip ettiğimiz altcoin'lerde gayet güzel ilerler diye düşünmeden edemiyorum. XRP'de beklentim dediğim gibi 92 cent civarları, ilk aşamada daha da yolun uzun olduğunu söyleyebilirim. Alt bantla da 47 centler destek konumunda alım noktası olarak bence değerlendirebilir. XRP'de 92 centleri bekliyorum. Daha sonrasında da şöyle göstereceğim hemen. Eski zirvelere olan 2 dolarlara gitmesini biz iple çekiyoruz arkadaşlar. Tabii ki daha farklı altcoin'lerde piyasa var. Bakın şöyle şu kanal arasında hapsolduk. Alt bandımız bu noktada, üst bandımız bu noktada. Dediğim gibi XRP'de beklentim 92 centlerin gelebileceği noktasında, ekstra olarak bir şey beklemiyorum. Teknik analiz, grafik analizde Bitcoin'in de artık 41 bin dolarlarda bir süre yataya bağlama olasılığının da yüksek olduğunu söyleyebilirim. Bakalım neler gösterecek bize. Yataya bağlı kalsın, herhangi bir sıkıntı yok. Yeter ki buradan artık 30'lara falan düşmesin. Kanalımıza gelmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmına kayıt linki diyorum. Telegram kanal linkimizi koyduk. Artık buradan duyurulara başlayacağız. Burada sizlere de güzel sürprizler bekleyecek ilerleyen zamanlarda. Katıldan da indikatörleri görmek için kazanan trader'dan trade al sat VIP grup içinde 1000 liralık buradan katılarak gelebilirsiniz arkadaşlar. Buraya katıl tıkladığınızda sizin önünüze oynatma topluluk kısmında, bakın burayı da paylaştım bugün. Topluluk kısmında burada Alsat grubuna linkten gelebilirsiniz diyorum. Burada bir link var. Buraya tıklayıp geleceksiniz. Üyelere özel, yani üyelere özel derken de Trade Alsat VIP'in üstündeki üyelere özel. XRP'de dediğim gibi 92 centleri bekliyorum dostlarım. Gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın.